Ön açıklama. Gelecek bazı tepkileri tahmin ettiğimden dolayı bu açıklamayı yapıyorum. Siyasi açıdan en büyük hayali çok partili döneme geçip demokrasi şöleni yaşatmak olan bir lideri ankete koymak saygısızlık değildir. Atatürk hakkındaki sembolik ve altı boş hassasiyetlerimizi bir kenara bırakıp ona karşı yapılan gerçek saygısızlıklara enerjimizi toplarsak daha iyi bir toplum oluruz. İyi seyirler.
Siz böylesiniz işte. Sizin gerçeklere alerjiniz var.
Atatürk Erdoğan'ı yenebilir mi? Thumbnail'ı görünce şaşırdım ve sinirlendin değil mi? Sosyal medyada başlarda Erdoğan'ın yenilmezliğini abartmak için bu adam Atatürk'ü bile yener diye mübalağa yapılıyordu. Daha sonrasında ise iş ciddiye bindi ve gençler ütopik bir seçimde Atatürk'ün cidden Erdoğan'ı yenemeyeceğini düşünmeye başladı. Yeneceğini düşünenler ise %51-52 ile ancak kazanabileceğini düşünüyordu. Ben ise tam tersine Atatürk'ün %75'in altında oy almayacağını düşünüyordum. Bu bilinmezliğe son vermek için anket yapmaya karar verdim. Profesyonel anket şirketleri gibi dev bütçelerim olmadığı için sapma payı elbette daha yüksek olabilir. Gerçi onlar da süper sayılmaz. Neyse, anketi partileri ve yaş gruplarını baz alarak yaptım. Anketlerde en doğru sonuç için 400 kişi kullanıldığı için ben de aynı şekilde yaptım. Bu 400 kişinin oranını ise son milletvekili seçiminde aldıkları oya göre ayarladım. Yani AKP'den 140 kişiye, CHP'den 107 kişiye, MHP'den 46 kişiye, İYİ Parti'den 41 kişiye, HDP'den 36 kişiye, Yeniden Refah Partisi'nden 12 kişiye, Zafer Partisi'nden 10 kişiye, İşçi Partisi'nden 8 kişiye soracağız. Hadi başlayalım. 140 AKP'liye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? Erdoğan, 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 Atatürk, Erdoğan, Özdağ, Erdoğan, Atatürk, Erdoğan, Atatürk, Bahçeli, İmamoğlu. <sighs> Nihai sonuç. 140 kişinin 4'ü Özdağ, 36'sı Atatürk, 84'ü Erdoğan, 3'ü İmamoğlu, 13'ü Bahçeli dedi. Biri de Yavuz Sultan Selim dedi. Yüzde hesabına göre ise AKP'lilerin %60'ı Erdoğan, %26'sı Atatürk, %2'si İmamoğlu, %3'ü Özdağ, %9'u Bahçeli dedi. 107 CHP'liye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? Atatürk, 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 İmamoğlu, Atatürk, İmamoğlu. Nihai sonuç. 107 CHP'linin 102'si Atatürk, 3'ü İmamoğlu, 1'i Özdağ, biri Selahattin Demirtaş dedi. Yüzde hesabına göre ise CHP'lilerin %95'i Atatürk, %1'i Demirtaş, %3'ü İmamoğlu, %1'i Özdağ dedi. 46 MHP'liye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? Bahçeli, Atatürk, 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 Erdoğan, Atatürk. Nihai sonuç. 46 MHP'linin 40'ı Atatürk, 5'i Devlet Bahçeli, 1'i Erdoğan dedi. Yüzde hesabına göre ise MHP'lilerin %87'si Atatürk, %11'i Bahçeli, %2'si Erdoğan dedi.
Hadi biraz hızlanalım. 41 İYİ Partili'ye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? 40'ı Atatürk, biri ise Meral Akşener dedi. Yüzde hesabına göre ise İYİ Partililerin %98'i Atatürk, %2'si Akşener dedi. 36 HDP'liye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? 30'u Demirtaş derken 6'sı Atatürk dedi. Yani yüzde hesabına göre Atatürk %17, Demirtaş %83. 12 Refah Partili'ye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? 9'u Erbakan derken 3'ü Erdoğan dedi. Atatürk'e ise hiç oy çıkmadı. Yüzde hesabına göre ise Erbakan %75, Erdoğan %25, Atatürk %0. 10 Zafer Partili'ye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? Onu da Atatürk dedi. Yani yüzde hesabına göre Atatürk Zafer Partililerden %100 oy aldı. 8 İşçi Partili'ye sorduk. Atatürk'ün de olduğu ütopik bir seçimde tercihiniz kimden yana olur? 7'si Atatürk derken biri Erkan Baş dedi. Yüzde hesabına göre %88 Atatürk, %12 Erkan Baş. Evet, benim anketime göre partilerde durumlar böyle. Genel oluşan tabloya bakacak olursak %60.25 Atatürk, %22 Erdoğan, 7.75 Demirtaş, 4.50 Bahçeli, 2.25 Erbakan, 1.50 İmamoğlu, 1.25 Özdağ, 0.25 Meral Akşener, 0.25 Erkan Baş. Evet, sonuçlar bu şekilde. Şimdi ister Atatürk'e %40 oy çıkmıyor diye üzülün, ister oy veren %60'ın Atatürk'ü belki de gerçekten anlamadığına üzülün. Ya da yaptığım anketin sonuçlarının doğruluğuna inanmayarak az da olsa mutlu olun. Seçim sizin. Görüşmek üzere.
Siz böylesiniz işte. Sizin gerçeklere alerjiniz var.